Selam gençler, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok istediğim bir seriye hem de Türkçe yama bir şekilde oynayacağız. Hitman başlıyor arkadaşlar. Hitman devam videoları da kesinlikle gelecek. Biz başlayalım.
The final test is based on an authentic 1979 mission, the high point of Training Director Soders' career as an active agent.
Eğitim Müdürü Soders kariyerinde aktif bir ajan olduğunda görev aldığı en üstü.
The target was Jasper Knight, a famous US chess master exposed as a Soviet spy.
Hedef Jasper Knight'tı. Ünlü bir ABD satranç ustası olan Sovyet casusu, konuşamıyorum be, Soders Knight'le birlikte Küba'da askeri bir havaalanında yakalandı ve tüm zorluklara rağmen onu ortadan kaldırdı.
Soders caught up with Knight at a military airfield in Cuba and eliminated him against all odds. This will be your objective as well.
Bu senin de görevin.
Now listen carefully.
Şimdi dikkatlice dinle. ICA sınavları normalde bu kadar zor değildir.
ICA exams aren't normally this difficult. Not only was the airfield a virtual fortress, but he even added additional guards.
Sadece havaalanı sanal bir kale olmanın yanı sıra ek korumalar bile eklendi.
Soders wants you to fail.
Soders senin başarısız olmanı istiyor.
He considers you a threat, and this way, your unfortunate exit from the program won't raise any eyebrows.
İstiyormuş. Bir tehdit olarak görüyor ve programdan talihsiz bir şekilde çıktığında kaşlarını dahi kaldırmayacak.
Well, if he thinks we're bowing out, he is sorely mistaken.
Yani eğer çekildiğimizi düşünüyorsa fazlasıyla yanılıyor.
Good luck, Initiate.
İyi şanslar ajan. Şimdi ne yapmam lazım? Şurada iki görevli var. İleride bir görevli var. Yok, ileride de mi iki görevli var? Evet. Şurada görevliler var. Şuradan geçersek yakalanır mıyız? Bence bu görmez ya. Görme, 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 görmedi. Görmedi. Aa, kapı var, aa, kapı var. Kapı, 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 kapı. Girilmiyor. Ya hiç mi dikkat etmiyor kardeşim? Garip garip biri var. Lan. İnemiyorum buradan. Şuradan ineyim. Buradan da inemedim. Buradan ha. Hiç kimse fark etmiyor. Harbiden malca. Aha, burada bir şey daha var. Cık. Burası da değil. Ben burada yokum, ben burada yokum, ben burada yokum, ben burada yokum. Evet, siz beni görmüyorsunuz, ben de size hadi anlaşalım. Dur şöyle ha. Yer değiştir. Şurada ne var?
Out the safety protocol.
Aa, fırsat.
It's not
Aa, çekiç.
Look, we really have to do this, all things considered.
Bekle, fırsat dinleyeyim.
We're putting a pasty.
Meküs savaş etinin içinde macun suratlı bir entelektüel koyuyoruz.
Yeah, I kind of.
Evet, bence çok yaptık diye düşünüyorum.
I get it, I get it.
Anladım, anladım. Önce güvenliği, o kadar.
First and all. I don't care which one of you does it.
Hangimizin yaptığımda diye bu zorunluluk sadece kutuyu işaretleyin ve bitti gitti.
Tick the box, get done.
Bundan sonra seslendirme yapmasam mı?
So, Jasper Knight is leaving Cuba on a Soviet fighter jet, but first he needs to test the jet's safety features.
Berbat bir seslendirmem var. O uçağıyla kaç, kulağa tehlikeli geliyor. Jasper Knight Sovyet savaş uçağıyla Küba'dan ayrılacak.
Huh.
Ama önce uçağın güvenli özelliklerini test etmesi gerekiyor.
Say you could somehow tamper with the ejector seat mechanism.
Eğer bir şekilde fırlatma koltuğu mekanizmasını kurcalarsan muhtemelen Knight'ın kendi ölümünü hazırlamasını sağlayabilirsin.
You could presumably get Knight to trigger his own demise.
Umut verici gözüküyor.
That might just work.
Oh. Yok. Yok. Tamam. X'e bas. Şimdi ne yapmamız lazım? Burada iki tane güvenlik görevlisi var. Benim buradan girmem mantıken yasak. Şunu atabiliyorduk değil mi? Evet. Şunu kafaya mı atsam? Şimdi şey yapalım. Şu gerizekalı beni buradan görmüyorsa o ebesinin köründekiler beni görmez. Şu zaten arkası dönük. Şöyle bir şey yapalım. Al.
Hmm?
Heh, bu şüphelendi.
Hello? Calling in.
Dur. Inventory'yi aç ve fiber kabloyu da alalım.
Heard something odd.
Geliyor. Geliyor. Geliyor ve geldi.
All right, show yourself. What was that?
Görmüyorsun değil mi lan beni? Emin olamadı. Hareket etme.
Nothing here.
Dal. Dum. Ve çabuk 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 çabuk. Nasıl kimse görmedi lan? Ortalıkta adamı öldürdüm. Dövdüm. Oo, iki kişi beni tanıyor. Oo, herkes beni tanıyor. Vay anasını. Kılık değiştirelim. Bu tanıyor. Yok lan, artık tanımıyor bu. Hah. Ulan bir arkadaşının kim olduğunu tanımaz mısın ya? Şimdi nereden gireceğiz? Bu tanıyor beni. Buradan önce kafa karıştırmamız lazım. Neyim var? Madeni param var. Bir de şunu çekeyim de. Ama madeni parayla dikkat dağıttık girdik derken oradan da geçemeyiz. Şu soldan deneyelim şansımız. Şu tanıyor mu bizi? Yok. Şuradan girsek.
You know that guy?
Ah, kapı kilitli. Ruf. Şurası nereye çıkıyor? Burada da kapalı. Bu tanıyor mu? Yok. Zaten galiba içgüdüyü açmama gerek yok. Biri tanıyor mu tanımıyor mu diye. Gel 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 gel. İyi, şimdi silah doğrultusu kısmı geldi. Neden bilmiyorum. Tamam, bunlar tanımıyorlar. Koşsak anlarlar mı ya? Bence anlamazlar. Acelem var kardeşim.
Just makes sense. The man is like a sitting duck in Cuba.
Ödüm koptu.
It's only a matter of time.
Vallahi
If I was Knight, long gone.
Aa, fare zehri.
That was Knight was a fast one.
Kimse fark etmedi. Harbiden mallar lan.
Now he wants his girlfriend.
Okay.
Jet güvenliği protokolünü araştır.
We clear to go for safety protocol?
Şey demez değil mi kimse?
I disabled the ejector seat mechanism.
Araştırdım.
Diyor ki, güvenlik protokolüne göre Jasper Knight kalkıştan önce güvenlik kontrolü yapılması gerekmektedir. Sertifikalı uçak mekaniği tarafından gerçekleştirilen protokol koltuk fırlatma testini de içermektedir. Hadi hayırlısı. Öldürücü bir silah almayalım. Hedef dışında öldürmeyiz. Çünkü biz ajanız. Biz 47'yiz. Oha, bu kadar kolay bayılıyor muydu? Aa, boynu kırdım. Allah belamı vermesin ya. Çok birileri geliyor. Yok, gelmiyor. O üsttekiler değil mi? Aynen, o sarı olanlar üsttekiler. Yoksa duvardan geçemezler. Ya boynunu niye kırdım ben ya? Ben bayılmadı, nakavt ettim. Nakavt etmem lazım sandım. Sırada ne var? Rica etsem çıkabilir miyim? Uçağa gitmem gerekiyor da. Ha, şu beni tanıyor, şu beni tanıyor, şu beni tanıyor. Uyum sağlama. Ne yapıyorsun Allah aşkına? Biri demeyecek mi ne yapıyorsun diye. Çok merak ettim. Ne yapıyorsun? Bu ne? Şu beni tanıyor, nasıl yapıyor? Aa, arkası dönük. Daha doğru bir tabir kullanırdım da. Tamam şimdi.
Right, now to set the trap.
Doğru, şimdi tuzağı ayarla fırlatma koltuğu mekanizmasının devre dışı bırakıldı.
The ejector seat mechanism has been disabled.
Yeniden etkinleşmek için bir alete ihtiyacınız olacak.
You may need a tool to re-enable it.
Evet, İngiliz anahtarı. Aa, acaba nerede? Bulamıyorum. Hadi buldum. Aa, İngiliz anahtarını bulana kadar 7 kere yakalandım. Oha lan, oraya dokunulmaz ya. Bak az bir şey malmış gibi yapalım. Yemiyormuş gibi yapalım. Bir şeyler yapalım. Bu ne be? Tamam, fırsat tamamlandı.
How's the mechanic today?
Ben yukarı çıkıyorum. Ne dedin? Allah Allah. Abim saygılar. Başka fırsat yok mu ya? Bunlara bakamıyoruz mu? Dur bakalım bir. İz mi diyeceğiz? İzleyelim. Evet. Teşekkürler abi. Aşağı inmem gerekiyor galiba.
Mr. Mechanic.
Kusura bakma kardeş. Yanlış gelmişik. Ya hala yanlış gidiyoruz. En sonunda diyecekler karı sen hayırdır.
Vodka.
That's what he said.
Back home?
Oh, sen...
You got tons of rum, but vodka? At a military Airfield?
I know, but at least pretend you're looking. That man is KGB behind that.
En azından bu adam KGB ve yüksek bir konuma sahip.
Those guys don't take too kindly to failure.
Ona başarısızlığına karşı pek kibar davranmazlar, anlıyorum.
I hear you.
Evet, fırsatı görüntüleyelim.
The officer in charge has ordered airfield security to get him a bottle of vodka.
Kaygusayı vodka düşkündür ve yalnız içmeyi sevmez. Görevli memur havaalanı güvenliğinden ona bir şişe vodka getirmesini istedi.
He will probably offer Knight a drink as well. That is, provided he is able to drag the Grand Master away from his chess game.
Muhtemelen Knight'e ikram edecektir. Böylece satranç ustası tahtasından uzaklaştırabileceksin. Adamımız bayağı satranç ustası yani böyle. Tamam, istihbaratı görüntüleyelim kardeşim. Aa, ben zehiri de aldım değil mi? Bakayım var mı zehirim? Evet ama bu kusturmak için. Sen nesin? İngiliz anahtarı alabilirim ya da almayabilirim. Bayıltıcı değil mi? Öyle özellikler var.
Playing chess at a time
Buradan çıksam fark edilir mi? Yani biri de hop kardeşim der mi?
CIA is hot
Orada oyunu kaydetmek unutuyorum ya. Asker kılığına gir.
Hey, go ask Jimmy about the broken aircon, all right?
Tamam lan, o iş kolay.
Not like normal.
Madem asker kılığına girecektik, beni niye buralara getirdin? Polis miyim şimdi? Şu anda da askerim. Allah'ım ya. İlla o oradaki askeri aldıracak bana. Asker kılığındayım. Şimdi dalalım mı, ne dersiniz? Dur lan, ortadan kaldır değil. Bayıltacağım. Ama komutan hemen geri gelecek biliyorum ya. Onu saklayabileceğim böyle içine atacağım bir alan da yok. Var mı? Yok. Komutanım siz gelin, tam giderken adamı alayım. Ne dersiniz? Zaten şu saatten sonra gelmenizin imkanı yok. Gideceksiniz. Öldürme mi? B'ye bastım lan, öldürmedim ben onu. Kimse... Oğlum harbiden mallar ya. Komutanım affedersin, silahım düşmüş. Sorun olur mu? Ana bunlar beni tanıyor. Mantıklı. İçeride başka biri tanıyor mu diye bakacaktım da. Yok. Bir üst katta biri tanıyor, o kadar. Bir şişe vodka al. Biz de içeceğiz değil mi? Belki. Bu adamın yanına sadece asker mi girebiliyor yani? Tanımıyorsun değil mi lan sen beni? Evet. Vodkayı toplantı odasına götürüyor. Hiç istihbarata bakmayacağım. Bak veya bakayım, merak ettim. Çok abi. Kimse anlamaz ya. Sana soruyorum, sana soruyorum. Sen bunun vodka olduğunu anlar mısın? İmkanı yok, anlamazsın ya. Lan oğlum biri benim. Ödüm koptu.
Hayırlı olsun, Twitch'e bir takipçimiz daha geldi. Elim ayağım titredi lan bir an korkudan. Ödüm karıştı bir yerime. Merhaba, yine ben.
What's up nigga?
Şimdi Altuğ'a selam Berkay. Berkay'ım hoş geldin. Ben şu an yayında değilim ya. Şey oldu.
Hoş geldin. Berkay kim? Berkay kim? Hoş geldin.
Benim arkadaşım bizi takip etmiş. Berkay, ödümü bir yerime karıştırdın kardeşim. Çok teşekkür ederim sana. Ne güzel tatlı tatlı oyun oynuyordum.
Kim sandın mı?
Bir anda sen abone olunca, takip edince bildirim sesi geldi.
El ayağı birbirine girdi.
Abi sıçradım, yerimden sıçradım ya.
Abi kelimeleri toplayamıyordu.
<laughs> Evet. Videoda var, sıçradım yani. Neyse ben yine kaçar. Bir daha korkarsam gelirim.
Tamamdır kankam, görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Allah'a emanet ol. Bütün yar ve yardımcılar senin olsun. Şaka şaka.
Bir kısmını da siz alın be.
Okey, okey bro, okey, okey, okey.
Hadi bay bay. Evet, canlı yayın korkumuz geçtiğine göre ki hala bir yerim Yusuf Yusuf atıyor. Beni kim gördü hala onu da çözemedim tam. Şuradan
That's a nice piece of merchandise you got there.
kıykıldıra kıykıldıra.
The rules, secure it and put it away.
Aa dur. Bu beni tanıyor. Hayır efendim, yanlış görmüşsünüzdür. Nasıl tanımadı lan? Ayrıca ben oraya nasıl çıkacağım? Ha, bu arkasını dönüyor. O ara çıkacağım, anladım. Koş. Koş. Koş asker koş. Kapı kilitli. Mal görmedi daha.
Hang on. Do I know you?
Hayır be.
Sir, you are trespassing.
Ya şeytan diyor vur adamı çık git ya. Beni bir tek arayan var zaten bu.
Sen gerizekalılar. İçeri girdim, hiç şey yok. Hadi oğlum vodka götüreceğim daha ya.
Tamam ben şuradan çıkarım be.
Hey, you can't just do that.
Özür dilerim abi. Artık aranıyor değilim ama.
Make no mistake, Ambassador, I will destroy you.
Efendim vodka getirdim. İçine fare zehri koymamı ister misiniz? Yoksa normal mi? Ayarlayayım ben.
Hemen bakıyoruz.
Vodka night? We have celebrating to do.
At burada.
I'm thinking
Veziri götür gitsin ya. Veziri severim. Ben çözdüm ya. Yanlış mı oynadım? Tamam ya, aklımda tactics var. Oo, yalnız mı kaldık? Hocam ne yapıyorsunuz hocam? Hocam? Çok merak ettim şu kusturma zehrini. Zehrim kalmadı mı? Hadi be. Oha, sen buradan girdin. He, yanlış kişiyi vuruyormuşum lan hatayla. Sorry kardeşim. Vodka içmez misiniz? Vodka alın. Birer vodka. İkişer vodka. Lan illa çarpalım mı sizi?
Please don't. It's not funny, okay?
Lütfen yapma, bu eğlenceli değil. Tamam mı? Tamam abi, ne yapmayayım? Yanlış attık ya.
Well done, Initiate.
Yes.
I should
Just the by with
Fırsat tamamlandı.
say a toast is in order.
Tam vuracaktım. Dedim ben bunu nişan alayım, yerine bayıltırım.
One genius is more than enough. Why on earth didn't I think of that?
Ben alt üstü veziri bir kenara oynattım. Adam akıllı satranç şeyi yoktu zaten orada. Vodkayı içiyorsunuz değil mi beyefendi? Diğerini içerseniz ananızı... Heh, teşekkür ederim. Zehrim boşa gitmemiş oldu biliyorsunuz değil mi?
Ah, the fabled vodka. Well done, you.
Oh, God. I feel horrible. I mean, I could die from this. I don't want to die!
Aa, midesi bulandı. Lan şurada tuvalet var. Tuvalet mi lan o? Biber kablom. Bir kişi bile öldürmeyeceğim bugün senin dışında. Knockout. Efendim size gelirsek bunun daha kısa bir yolu vardır ya. Size gelirsek sizi suda boğmak benim için bir zevktir.
Get down. You did it. Now head towards an exit.
Hadi be. I. Hatta dur. He, kılık zaten üstündeymiş. Bak bir adam burada. Şurada inelim işte mis gibi ya. Ayıkmıyorsun değil mi benim ben olduğumu? Tamam. Oğlum Hitman sen insan bir görür. Teşekkürler beyler. Tamam, bu gerzek de tanımıyor beni. Kaç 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 kaç. Hazır mıyız?
Congratulations, Agent.
Aynı anda.
You are cleared for field duty.
Tebrikler ajan. Teşekkür ederim. Daha zor görevler için hazırsınız mı? Ya adamlar körse her türlü varım yani. Ama kör olmak zorundalar. Kaçarı yok.
I hope you know what you just did.
Umarım ne yaptığını biliyorsundur.
Chopper leaves at dawn.
Helikopter şafakta kalkacaktır.
Now get out of my sight.
Şimdi çekil gözümün önünden. Efendim.
So what happens now?
Şimdi ne olacak?
You go back into the world.
Dünyaya geri dönüyorsun.
Stay on your own and
Ben niye ters okudum ki? Karı gibi okuyacaktım.
you.
Ters oldu. Neyse.
And Soders?
Ya so dersin.
He played his hand, and he lost.
Son kozunu oynadı ve kaybetti.
He cannot touch us now.
Artık bize dokunamaz.
Still, I can't believe we beat him at his own game.
If you know your enemy.
Quite right.
Eğer düşmanını tanırsan bu benim işte.
I should tell you, the trail went dead after Romania.
Ben tanıyorum hepsini.
Our team found no records of any kind.
Ha, bu.
No name. Nothing.
İsim yok. Hiçbir şey.
I think they called me 47.
That's not a name.
So make it one.
Wow.
All right.
Bu arada bu dizisini, filmini izlemedim ha.
47.
Boom. Efsane güzel değil mi şu dürbünler ya? Abi grafikler de efsane. Film izliyormuş gibi aslında şu an. Hani ara sahneden ziyade bir film fragmanı çakması bir şeymiş gibi. Fragman değil de tam olarak. Havuzda boğdu işte. Suda boğabiliyormuş. Gerçi bu şey ya.
You were always the best. Nobody ever came close.
Her zaman en mükemmel. Kimse eline su dökemez.
You define the art, and it defines you.
Sanatı sanıyorsun. Sanat da seni.
Your actions have changed the world.
Oha. Oha.
Powerful men have fallen by your hand, but by the same token, others have risen. Do you realize what kind of world you've been shaping? Does the ICA? Does your handler?
Şöyle. Heh.
I live in that world.
Wow.
I have seen the consequences. I have felt the cost. That's what defines me.
Bir videonun daha burada sonuna geldik arkadaşlar. Burada Hitman'imizi tanımlıyoruz ve gerçek bir ajan, gerçek bir casus nasıl olur bunu gördük. Bu videoda bu kadar. Kendinize bakın. Görüşmek dileğiyle. Abone olup like atmayı unutmayın. Bak ben unutuyordum, siz unutmayın. Ha. Çaktınız mı? Hadi bay bay. Kapanışımın ben amına.